Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar, Yemek Şahane kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hatay usulü boraniye yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi biraz etim var. Onları küp küp doğrayıp tencereme alacağım. Gördüğünüz gibi başlıyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi hepsini küp küp doğradım. Şimdi tenceremin içine alacağım. Bir güzelce yıkayacağım. Bildiğiniz üzere birazcık da sulu bırakacağım. Et suyunu çekene kadar kavuracağız. Şimdi tenceremize alalım etlerimizi ve suyunu çekene kadar bekleyelim. Şöyle etlerimi tencerenin içine alıyorum. Et az oldu diyebilirsiniz. Ben az yapacağım için etlerimi de az doğradım arkadaşlar. Siz de ne kadar yapacaksanız o kadar doğrayabilirsiniz. Eşit kıvamda. Şöyle tenceremin içine etleri aldım. Bunları bir güzel yıkayıp ocağıma alacağım şimdi. Şöyle yıkamış olduğum etlerin üzerine suyunu bıraktım. Ocağıma alacağım. Kısık ateşte etimin suyunu çekmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi etim suyu kaynamaya başladı. Şimdi bu etimizin suyunu çekmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim size de şu şekilde. Etimiz suyunu çektikten sonra geriye kalan malzemelerini ekleyeceğim. Şu şekilde. Görüyorsunuz yavaş yavaş kaynıyor. Etin yumuşaması için zaten tuz eklemiyoruz. En son raddede ekliyoruz. Önceden tuzu eklersek etimize sertleşiyor. Buna dikkat edelim lütfen. Görüyorsunuz arkadaşlar, kaynıyor etimin suyu. Yavaş yavaş çekilmeye başladı. Etim burada suyunu çekerken ben de soğan ve sarımsağını hazırlayacağım. Buyurun hazırlamaya geçelim. Burada da görmüş olduğunuz gibi 2 adet küçük boy soğanım var. 6-7 adet de sarımsağım var. Küçük küçük olduğu için biraz fazla ekledim. Boraniye de yakışıyor zaten. Tavsiye ederim. Şimdi soğanlarımı doğramaya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soğan ve sarımsağımı da doğradım. Küçük küçük ve ince ince. Etlerim suyunu çektikten sonra yağını ekleyip soğanlarımı da üzerine ekleyeceğim. Etim suyunu çekti arkadaşlar yavaş yavaş. Şöyle görüyorsunuz. Çok pardon. Bir karıştırıyorum yanmaması için. Şimdi de sıvı yağını ekleyeceğim.
Şöyle göz kararı ekliyorum ben. 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyebilirsiniz. Şu şekilde. Şimdi etlerim biraz kavrulsun yağda. Ondan sonra soğanlarımı ekleyeceğim. Denemenizi tavsiye ediyorum. Pişman olmayacaksınız. Şöyle soğan ve sarımsaklarımı da ekliyorum. Onları da güzelce bir karıştıracağım. Biraz kavrulmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Soğanlarım biraz pembeleşinceye kadar kavrulacak. Evet arkadaşlar, burada şöyle pembeleşen soğanlarımı karıştırıyorum tekrardan. Ve üzerine önceden doğrayıp hazırladığım ıspanağımı ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi çok küçültmedim ıspanaklarımı. Çok küçültürsem eriyecek. O yüzden çok daha küçük görünecekler. Bu şekilde ideal oluyor. Şimdi ekleyelim ıspanaklarımızı. Burada ne kadar ıspanak var derseniz yarım kilodan birazcık fazla ıspanağım var. Şöyle ekliyorum yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu şekilde ekledim. Şimdi biraz da ıspanakla kavuracağım. Soğanımı, etimi. Biraz da onunla kavrulsun. Güzel bir karıştıralım. Böyle güzelce karıştırdım. Şimdi ıspanağımla da biraz kavrulacak. Ondan sonra geriye kalan malzemeleri ekleyeceğim. Güzelce kavruluyor arkadaşlar. Önceden haşlamış olduğum şöyle nohutlarım var. Bu nohutlarımı da ekliyorum. Bir kaseden birazcık fazla. Şu şekilde şöyle ekledim. Ondan sonra üzerine Bir tatlı kaşığı kadar kimyon ekliyorum. Hatta birazcık fazla ekleyeceğim şöyle. Bir tatlı kaşığı kadar da şöyle karabiber ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da pul biber ekliyorum. Pul biber de biraz daha ekleyebilirim. Şöyle. Üzerine bir de kuru nane ekleyeceğim. Kuru nane tercihe kalmış bir şey. Eklemeyebilirsiniz, ekleyebilirsiniz. Şöyle bir tatlı kaşığı. Bunu da ekledik. Güzelce karıştıracağım şimdi. Baharatlarıyla da karıştırdım. Böyle bir şekilde güzelce kavrulacak. Şimdi diyeceksiniz ki kuru nane ıspanakta ne alaka? Diyebilirsiniz ama demeyin. Ispanağa çok yakışıyor kuru nane. Bu yemeğe de ayrıyetten çok yakışıyor ve çok lezzetli oluyor. Bunu denediğiniz zaman bir daha yapacağınızdan emin olabilirsiniz. Çünkü çok lezzetli bir yemek. Güzelce kavruluyor şu an yemeğimiz. Kavruldu ve şimdi tuzlu yoğurt ekleyeceğim. Hatay usulü tuzlu yoğurt var, şöyle göstereyim. Ben bu tuzlu yoğurtu nereden bulacağım demeyin. Siz normal taze yoğurtla da yapabilirsiniz. Terbiyeleyip yapabilirsiniz. Şöyle 2 kaşık ekledim. 2. Şöyle 3 kaşık arkadaşlar. Ekledim. Şimdi üzerine biraz tuz ekleyip bir tatlı kaşığı da tuz ekleyip suyunu bırakabiliriz. Önceden kaynatmış olduğum suyumu da ekliyorum. Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. Suyunu bir kontrol etmek istiyorum. Şu şekilde kaynadıkça çok lezzetli olacak. Biraz daha su ekleyebilirim. Çok az daha su ekliyorum. Göz kararı ekliyorum suyumu ben. Şöyle. Evet arkadaşlar, yemeğimiz bir güzel kaynayacak şimdi. Yemeğimin ağzını kapatıp kaynamaya bırakıyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yemeğim yavaş yavaş kaynıyor. Yaklaşık bir 20 dakika kadar kaynayacak bu şekilde. Ondan sonra altını kapatıp dinlenmeye bırakacağım. Sonrasında da afiyetle yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, yemeğim pişiyor. Şöyle göstereyim. Şöyle bir bakınayım. Pişmiş gibi görünüyor. Artık altını kapatıp dinlenmeye bırakacağım arkadaşlar. Ondan sonra sizinle tadım yapacağız. Evet arkadaşlar, altını kapattım ve dinlenmeye bırakıyorum yemeğimi. Dinlendikten sonra tadım yapacağız sizinle. Arkadaşlar yemeğimiz dinlendi. Şimdi tabağımıza alıp tadım yapacağız. Şöyle önce bir karıştırıyorum. Arkadaşlar yemeğim oldu ve çok lezzetli görünüyor. Sizin de denemenizi tavsiye ediyorum. Muhteşem görünüyor ve çok güzel pişti. Arkadaşlar Yemek Şahane kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olup yorumlarınızı bekliyorum. Ve bizi etrafınıza tavsiye etmenizi de rica ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.